Eyvallah. Sözün yerine niyeti mi kullanıyor?
Yok.
Ya çok çekmiş ya.
Akaryakıt ve LPG istasyonuna denetim için gelindi. İstasyonda bulunan LPG sayacının uluslararası birimler sistemine uygun olup olmadığını kontrol ediyoruz. Etiket bilgilerine bakıyoruz. Miktar ölçümlerini yapacağız. Sayacımız uygun. Miktar ölçümüne geçeceğiz.
Ne içiyorsunuz ne? Yani yakışıklı.
Dura. Gaz ver. Şeyi getir. Şeyi ver. Bu tarafa okutacağım.
Bu tarafa
Buraya. Tamam. Durdur abi. Akaryakıt ve LPG istasyonuna denetim için geldik. LPG istasyonu dispanserinin başında LPG dispanserinin mevzuata uygun olup olmadığını etiket kontrolü yapıyoruz. Uluslararası birim sistemine uygun olup olmadığına baktık. Muayene etiketlerinin, muayene damgalarının yerinde olup olmadığını, sağlam olup olmadığını kontrol ettik. ATC'sinin mevcut olduğunu kontrol ettik. Miktar ölçümüne geçtik. 25 litre yakıt aldık. Geldik. Master metremizde 25 litre yakıtımız yasal sınırlar içerisinde doğru çalıştığını gördük. Sayacımızda bir sıkıntı yok.